Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün The Walking Dead Survival İnstinct ilk on dakikası oynuyoruz. Doğru duydunuz, Survival İnstinct yeni çıktı arkadaşlar. Hemen onu oynayalım. Şuraya gireceğiz ama ilk olarak bir fenerimizi açayım ben.
Huh.
Evet, şimdi biz buraya ne için geldik? Ben siz yokken biraz oynadım arkadaşlar ve biraz geçtim. Hmm. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor hemen size söyleyeyim. Şu enerji içeceklerini alalım. Ölmüş mü? Ölmüş. Arkadaşlar yapmamız gereken şeyler e, hayatta kalmak. Nasıl? O filmi oyuna geçirmişler ve gerçekten çok güzel bir şey ortaya çıkmış. Fakat oyunun çok çok eski eksikliği var. Activision yaptı, yani çok büyük şeyler oldu. Şunu ben yumruklayayım şöyle. Kalk lan. Pezevenk. Suratına suratına. Geber. Geber. Tamamdır. Onu da aldık. Hmm.
Come on up here and talk to me.
Ses ne la? İçeride geliyor galiba. Ha neyse arkadaşlar, oyunun eksikleri bunlar. Oyunun eksiklerini söylemeden bunlar diyorum. Arkadaşlar oyunda eksiklikler, adama vuruyorsunuz mesela kafasına. Kafasında iki bin beşte kalma izler var. Yani iki bin dörtten iki bin üçten oyunlarda izler var. Adam düştüğü zaman kayboluyor. Lan bunu en son G T A Vice City'de gördüm lan ben. Bu da yaşıyor arkadaşlar. Şunu alalım. Yoğmuş günün yaptıkları şeylere bak bakın diyorum. Yani hayal kırıklığı, tam bir hayal kırıklığı Activision. Asiktir. Gördü piç. Gel buraya. Amuagorum. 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 Oyunun bilgileri verdim arkadaşlar. Kısa da olsun. Ne diyor? Ha sikeyim. Ya ananız. Al. Ağzının içine girdi tam da. İşte oyunu arkadaşlar yapmışlar, helal olsun. Çok eksikleri var ama hayal kırıklığı oldu, olsun. Bir dahakinde tekrar yapabilirler. Şimdi oyuna biraz konsantre olup konuşacağım arkadaşlar. Oyunun hakkında bir şeyleri videonun sonunda bir, bir fotoğraf gibi bir şey yaparım. Size orada oyunun bilgilerini falan yap aktarırım.
What did you need?
Something you want? Huh? I ain't standing out here playing bait all day.
Şimdi bakalım bize neler anlatmaya çalışıyor kardeşimiz.
You got a car? You need gas, right? I can get you gas. I'm Warren.
Daryl, it's a truck. What happened here?
The Eaters happened. Me and my dad holed up here with Uncle Lester. The town held them off okay, until we lost all the cops. All but Blake.
Uncle Lester? Lucky Les?
Yeah, the same. He and Dad went out to see who was left. I don't think they're coming back, but Uncle Lester has the keys to the generator cage.
Hmm, gaz istedik ve dedi ki arkadaşlar, ben biliyorum buraları.
And that's how we get the gas pumps running.
Gaz istedik ve dedi ki jeneratör çalışmıyor, jeneratörün anahtarı amcamlaydı.
Right. You get the keys and start the genny, I use my codes to turn on the pump, and we get out of here.
Amcam bulabilirsen jeneratörün anahtarını alabilirsin dedi.
And we
You're coming with me now?
Diyor şu an yani.
<laughs> I'm not staying here, buddy.
E, amacımız şu an amcasını bulup jeneratörü alacağız.
You get the deal?
Ay jeneratörü alacağız, anahtarı alıp amcasını getireceğiz. Tabi amcası yaşıyor bunu bile bilmiyoruz.
Shit.
Çalışmıyor. Şimdi oyunumuza başlayalım bakalım. Amcasının yanına gidiyoruz.
Şu piçi ben şu arkadan alayım. Görme amına koyayım. Bir defa görme ya. Lan. Bir tane daha al. Şimdi geber evlat. Çat. Şu salağı da ileri kalayım ben hemen. Gel buraya. Ah siktir, arkadaşı var. Ah siktir. Gözünün içine orospu. Ah sikerim seni, sen kime vuruyorsun lan? Kime vuruyorsun oğlum? Hop çat. Geber. Şu salağı da alayım ben. Hop. C E çat. Triple kill. <laughs> Neyse. Şunu da şöyle alayım. Tabi bu pezevenk görecek. Sen gel. Şunu ben şöyle alayım. Ama oldum. Amına koyayım, bir kere vurmayın lan. Çekici al lan. İlla çekici aldıracaksınız bana. Orası bu çocuğu. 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 Az siktir. Az siktir, ölüyorum az siktir. Az siktir ölüyor. Aa. Gel lan buraya. Şerefsiz. Aa, kendi arkasından döndü. Geri zekalı. Kendini öldürdü. Oh fuck. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, hemen bir şey yokmuş. Devam edelim. İlk olarak canımızı fullleyelim.
Not bad.
Sen nereden gördün orospu çocuğu? Gel buraya gel. Nereden görüyorsun sen? Amına kodum. Amına kodum. Şerefsiz. Gavat. Sen de gel, sen de. Uy. Gözüne gözüne. Şerefsiz. Asiktir. Oğlum lan bir kere vurmayın lan bana. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma. Omo. Vuç. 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 O üç vuruşta. Sen ne diyorsun oğlum? İnsan bizi değil lan. Gavat biz neyiz? Uş. Kafa pert. Ya gel lan buraya. Tipe bak ya. Hangi camiyi molotofladın lan sen? Bu araba. İt. Ha tamamdır. Pezevenk sen ilk önce geber. Şerefsiz.
That's it. Hey, thanks.
Eyvallah ciğerim anahtar için. Tamam. Hasiktir, ne oluyor lan? Abi gel lan buraya gel. Şerefsiz. Pezevenk. Asiktir arkadan da geldi. Kaç abi. Kaç. Asiktir vurdu. Arabanın alarmı da ötmeye başladı. Kaç. Koş, yaşamak için koş. Gel lan buraya. Asiktir. Aramadık. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Bulacağım seni lan. Aha geliyor piç. Ne koşacağım lan? Yürü anasını satayım. Ya da ben sniper alayım lan. Bıçak nedir oğlum? Bıçak nedir lo? Sniper siker. Geliyor mu? Hah, iyi fikir, gelme.
Yürüyoruz. Amcasının öldüğü haberi vereceğiz. Amcası öldüğü için çocuk kesin ağlayacak. Kıyamam ona. Dünyayı zombiler basmış. Amcam nasıl kaçacak? Gavat. Tövbe tövbe. Gel.
Hey, you got it?
Yep.
<laughs> All right, good deal. Uh, open the Jenny cage. Are my dad and Uncle Lester behind you?
Just get the pumps on, okay, Warren?
Oh.
Ve verdik amcasının öldüğü haberini.
Okay.
Biraz üzüldü.
It's all ready.
Züzüldü ne lan?
Open the cage and hit the primer.
Züzüldü. <laughs> Züzüldü. Neyse hemen jeneratörü çalıştıralım. Hop. Çat. Tamamdır. Şimdi ses yaptığı için zombileri buraya çekecek jeneratör. Hemen fullememiz lazım hadi. Hadi bas abi. Lan hadi. Heh.
Come on.
Geliyor geliyor lan hadi. Hadi come on hadi come on.
Gotta go.
Heh. Oo, benzin de yarada fulledi şerefsiz. Neyse yürü yürü. Asiktir asiktir asiktir. Pat. Bu da sizin için kilim olsun. Hasiktir geliyor. Pezevenk bir tane vurdu. Ben gülüyorum beyler. Hiç sizi ilgilenemem diye. Ananı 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 kaç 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 kaç. Ha neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
What you think I'm doing, Jess?
Eğer videoyu beğendiyseniz zaten kanalımıza subscribe olun. Bay bay.
Let's start the damn truck.